Tüm Türk gençlerine, tüm orta yaşlılara, tüm yaşlılara sesleniyorum. Biz Atatürk'ün torunlarıyız. Atatürk'e layık bir evlat olmak için çabaladık yıllarca. Üniversiteyi bitirdik. Bu ülkeye, vatanımıza hizmet ettik. Bunlar sahte çakma kıyafet değil. Bunlar kendime ait kıyafetler. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Temmuz ayında Çankırı Bayramören'e askerlik şubesi başkanı olarak atandım. İlçede üst rütbe olmadığı için garnizon komutanlığı görevini de bir yıl boyunca ben yürüttüm. Garnizonu bir gün terk etmedim. Bir gün İstanbul'a kaçmadım. Neden? O sorumluluk bendeydi çünkü. Asla kimseye eğilmedim. Çankırı valisi geldi. Daire başkanı kurmay albayımızı aradım. Mecbur muyum dedim karşılamaya. Dedi ki eğer şubede işlerin varsa mecbur değilsin. Mecbur değilsin. Senin de rütben garnizon komutanıyla valinin rütbesi, sen onun aşağısı değilsin dedi. Ve ben ilçede, şubemde kendi işlerimi yaptım. Karşılamaya gitmedim. Bu valiye saygısından değil. Ben şubede işlerim çoksa, vatana hizmet etmek için oradaysam önce işlerim geliyor. Kimsenin şakşakçılığını yapamam. Ben Atatürk'ün torunuyum. Atatürk'e layık bir evladım. Bunu herkes bilsin. Bütün Türk halkına sesleniyorum. Bütün Türk halkına. Her yöreden, her bölgeden, her ırktan, her dinden, hangi milliyetten olursa olsun. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. Türküz demiyorum. Kürt, Türk hepimiz kardeşiz çünkü. Alevi, Sünni, Hanefi, Caferi, Şafi hepimiz kardeşiz. Bu ülke için hizmet ediyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda herkes savaştı. Kürt de savaştı, Alevi de savaştı, Sünni de savaştı, dinsiz de savaştı, ateist de savaştı, Hristiyan da savaştı. Yapmayın bunu. Bölmeyin milleti. Türk milleti bölünmez.